Yazar kasa ile birlikte zaten 100 kupon aldınız. Her kartın arkasında benzersiz bir numara vardır. Kart ilk kez yüklendiğinde şirketinize bağlanır. Birden fazla şube işletiyorsanız ve şube bakoları buna göre ayarlanmışsa kartlar şubeler arasında da kabul edilir. İlgili düğmeler kupon sistemiyle eşleşecek şekilde yazar kasanıza yerleştirilir. Düğmelerin sırası değişebilir. Belirli düğmelerin eksik olması veya düğmelerin sırasını değiştirmek isterseniz
Programmieren mit Bediener Nummer 98.
videosunda ayrıntılı talimatlar bulacaksınız. Kuponların temel kullanımı için altında yeni bir finansal yöntem bulunmaktadır.
Zahlung teilen.
Kuponlarla yapılan ödemelerin işlenmesi, EC ve kredi kartlarının işlenmesine veya Deutschlandcard puanlarının kullanılmasına karşılık gelir. Aşağıdaki fonksiyon tuşu alanlarında şarj etme, şarjı düzeltme, mevcut fiş değerini sorgulama, kartı ve tarayıcıyı test etme ve konfigürasyon için tuşlar bulunur. Kupon kartına ile yükleme yapılabilir.
MV Gutschein aufladen.
Prensip olarak bir kupon kartına birkaç kez yükleme yapılabilir. Ancak kredi bir sonraki yüklemeden önce kullanılmalıdır. Herhangi bir miktar yüklerken önce miktarı girin. Örnekte 20 euro.
Aufladung freier Betrag.
Düğmesini seçin. Fiş penceresi buna göre değişir. Sonraki adımda kupon değerinin nasıl doldurulması gerektiğini örneğin ile belirtirsiniz.
Bar.
Alternatif olarak kredi kartı ödemesi yoluyla yapılabilir.
Zahlung teilen.
Ödeme yöntemini belirledikten sonra veya kartla ödemeyi işledikten sonra isteği içeren bir pencere açılır. Makbuzu barkod tarayıcının önünde tutun. Yüklemenin başarılı olduğunu onaylamak için bir makbuz verilir. Kart yüklemesinin düzeltilmesi ancak kart ile ödeme yapılmadığı sürece yapılabilir. Düzeltme her zaman karttan tam miktar alır. Kalan tutar ilk ödemeden sonra iade edilemez. Düzeltmeyi gerçekleştirmek için önce miktar girilmelidir. Gerekirse kullanılarak çağrılabilir.
Guthaben abfragen.
Ancak o zaman çağrılır.
MV Gutscheinkorrektur.
Krediyi sorgulamak için ilgili düğmeyi seçin ve makbuz kartın tarayıcının önünde tutun. Kredi tutarının okunduğu pencere X kullanılarak tekrar kapatılabilir.
MyVectron Cloud.
Bu arayarak tüm kuponlara ve kullanılmamış kupon kredilerine genel bir bakış elde edebilirsiniz. Soldaki genel bakıştan seçin.
Gutscheinbuch.
Liste, geçmişte gerçekleştirilmiş tüm fiş sorgularını içerir. Bu sorgular, CSV indirmesi olarak hala bilgisayarınızda durur ve ilgili giriş aracılığıyla yeniden çağrılabilir.
Günlük olarak güncellenen bir genel bakış almak için seçeneğini seçin ve indirmeyi onaylayın.
Gutscheinbuch anfordern
Kupon defterini doğrudan açabilir veya kaydettirebilirsiniz. Ancak açılmadan önce makbuz kitabının indirilen her sürümü için ayrı ayrı oluşturulan bir parola girilmelidir. Bunu listeden görüntüleyebilir veya sadece panoya kopyalayabilirsiniz. Böylece şifre çözme için şifre girişine tekrar girebilirsiniz. Kupon defterini görüntüleyebilmek için sisteminizde CSV özellikli bir görüntüleme programı mevcut olmalıdır. Bu, Microsoft Excel veya ücretsiz OpenOffice program paketi olabilir. Kupon defteri, kart numarasını ve yükleme tarihini, orijinal ve mevcut tutarı, son kullanım tarihini ve kuponun son kullanma tarihini içerir.